Ben yapmam. Kuşu yakalar yakalamaz yok ediyorlar arkalı olunca.
Dayım bir çoğalsınlar, ona göre konuşmaya başlayalım.
Arkasız önünden farklı.
Köyde kimle kaylasınız?
Tevfik abi de şey yaptın mı?
Tevfik abi etiketlemedik yani. Halil Usta'yı yaptık da.
Yarın bir gün sattığın zaman markanı görürler dayı, nam yaparsın. Kimmiş? Ehliman dayım kuşları.
Ehliman dayım gelmiş arkadaşlar. Başkomiser Ehliman dayım.
Selamun aleyküm cümleten.
Dur dayım şimdi millet gelsin de daha kimse gelmedi. Selçuk büyük kuşçu.
Selamünaleyküm.
Büyükşehir'de Selçuk kardeşim de gelmiş. Ehliman dayımla. Bu da Ahmet Usta. Daha kimse yok dayım, dur bekle. Girin de gelsin millet.
Gelme bize bildirim.
Allah Allah.
Kardeş ben anlamadım bu işte. Kanka.
Kuşu bir tutun bir yere koyun da.
Hala bildirim geldi ama.
En son İsmet oraya vereceksin, sen dayım hayrını gör diyeceksin.
Evet diyor canlı yayın.
Dur dayım o iş basit.
Girdik.
Ha geldi. Kim geldi?
Vay koç yeğenlerim benim be. Hoş bulduk yeğenim.
Dayım hoş geldin dayım.
Hoş bulduk yeğenim. Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya geldik yeğenim.
Ehliman dayımla Selçuk kardeşim gelmiş.
Gelen oldu mu?
Vallahi iki kişi var dayı. Ahmet Usta sen misin?
Yok, benim daha gelmedi bana.
Hmm. Başkomiser Ehliman dayım geldi. Zabıtaların kralı.
Canım benim. Her zaman zabıtadan bir kuşçu vardır.
Var var.
Eskilerden zabıta Mehmet mıydı?
Zabıta rahmetli, yeni rahmetli oldu.
Rahmetlik ya. Şimdi sağ Ehliman dayınız var yeğenim.
<laughs> Maşallah dayım maşallah.
Basri abi gelmiş.
Basri abim hoş geldin Basri abim. Nasıl oldun abi, geçmiş olsun. Dükkandayız Basri abim, iş yok, kaynatıyoruz. Ehliman dayım gelmiş. Ehliman dayıma bir dişi hediye ettik şampiyonlardan.
Şampiyonlar Ligi'ne katıldık yeğenim. Basri. Ben antikacıyım ya. Ben kuş, iyi kuşu hemen paket yapar yavru almaya bakarım.
Dayım antikacı.
Benim öyle uçurmayla falan işim yok. Emekliye yatırım yapıyorum ben.
Aman dayım öyle olsun. Şükür Basri abim uğraşıyoruz, biz de oturuyoruz. Ehliman dayım gelmiş. Bir canlı açak dedik bizim YouTube'dan. Aleykümselam abi, herkesin de selamı var.
Geçmiş olsun Basri abi.
Aleykümselam. Geçmiş olsun Basri yeğenim, kardeşim. Geçmiş olsun. Allah acil şifa versin.
Ya bizim geçmiş olsun Basri abim.
Yeğenim kuşlar, fil, filleri yendiği kuşlar var ya, o kuşlardan biliyorsun değil mi?
Dayı valla en iyisini sana en iyisi yakışır.
Kuş kuvvet, hani fil mi kuvvetli, kuş mu kuvvetli diyor ya.
He. Sana en iyisini verdim dayım.
Rabbim isterse kuşlara filleri yendiriyor yeğenim.
Yendir, yendir, doğru söylüyorsun dayım.
Allah'ın izniyle Şampiyonlar Ligi'ne biz de giriyoruz.
Dayım şimdiye kadar bizden kuş istemedi. İlk defa bir kuş istedi. Dayıma da feda olsun. En iyisini verdim dayıma. Aleyküm selam Ferhat Emektar toprağım hoş geldin.
Yeğenim ne yapayım iyi kuşçu olmayınca, ben kötü kuşçudan kuş istesem a, yem olmuş on lira, ne diyeyim ben ya, Allah Allah. <laughs> Baktık, denedik, gördük işte Şampiyonlar Ligi'ne girince a, mecbur bir kuşunuz olacak yeğenim.
Ay. Dayım nasıl benim kuşlarımı seyrettin? Nasıl benim kuşlarım dayım?
Yeğenim şimdi kuşçuyum diyen, kuşçuyum diyen adam kapısında kuş uçuracak.
Ben söylemeyeyim, sen söyle.
Biz kuşçuyuz diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Kuş uçuramıyoruz. Kuşunu uçuracak, seyrettirecek. Vallahi billahi bunun anasının nereden attığını görmüyorduk.
Buluttan atıyor.
Nereden attığını. Atmaca saldırıyor zannet kuşlara.
Onun anası dayı şu an beş altı yaşında, her sene uçuruyoruz.
Beşinci olan.
O kuşun anasını her sene uçuruyoruz.
Evet. Evet, evet. Yeğenim ben gördüm yeğenim.
Beşinci olan değil mi? Beşinci olan.
O şeyin e, kirli erkeğin kardeşi o.
Allah.
Evet.
Ee,
Bulutlardan gelen kirli erkeğin kardeşi o.
Evet yeğenim, evet.
Daima
tam Şampiyonlar Ligi'ymiş dayı.
Anam dedim koltukta.
Basri dayı, Basri abime kuşu bir göster, kuşu bir göster abi bu tarafa. Kuş bu Basri abim.
İnşallah. Maşallah.
Boz benekli abi. Dişi, daima bir dişi lazımmış. Daima da en iyisi yakışır. En iyisini verdik.
Şuna bak ya. Maşallah.
Oğlum Allah nazar değer lan, nazar değer yolda o sırtımızın üstüne yattı.
Sağ ol Basri abim, sağ ol abim.
Allah'tan yumuşak bir şey.
<laughs> Ya bu maşallah demesine o sırtımızın üstüne yattık, ölüyorduk ya.
Vallahi dayı Ahmet'le Selum maşallah dedi.
<laughs> Ahmet de vallahi ya kırk gün yaşamıyor ya, bizi yakacaklardı ya.
Tepe atlak gidiyor, ne kırk günü dayı, on dakika yaşamıyor.
Lan. Vallahi ya. Ya oğlum götünüzü kaşıyın lan. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ya İsmet'im teşekkür ediyorum canım yeğenim.
Güle güle besle dayım, sana en iyisi yakışır.
Allah razı olsun. Emekliye hazırlık yapıyoruz. İnşallah ölmez de emekli olursak işte orada yavaş yavaş tıkır tıkır uçuracağız. Allah'ın izniyle tıkır tıkır da Ege'ye bakacağız yeğenim.
<laughs>
<laughs>
Oy dayım oy. Bu da bizim Selçuk. Büyük şehirde çalışıyor. O da aşağıda besliyor.
Basri abi demiş. Dayım kaynak adam.
Dayım hem de ne kaynak Basri abi.
Bir oraya getirek Basri abi sen oraya.
Bir oraya getirsek, sen oraya bir getirsek güle güle ölün abi. Bak dayım iyi kaynak hem de. <laughs>
Lan yeğenim ne yapacaksın ya? Şimdi herkes kuşçuyum diyor. Kime sorsam yüz metre gidiyor. Kime sorsam buluttan atıyor. E gidiyoruz. Çelik demir oraya varınca pamuk helva oluyor. Ne yapalım?
Dayım Tepeyurt'ta besliyor toprağım. Gölbaşı Tepeyurt köyünde besliyor.
Zabıta mı? Gölbaşı.
Kuş dediğim pamuk gibi olacak.
Zabıta amiri. Gölbaşı zabıta amiri.
Atanken atmaca gibi atacak. Çıkarken böyle güreşiyormuş gibi çıkacak.
Bir de önü duruyor dayı.
Ondan sonra kuş dediğinin önü top gibi, arkası cop gibi olacak yeğenim. Daha ben ne diyeyim ya?
Oy dayım vay.
Yani şimdi kuşçuluk, heh, kuşum çok iyi, takla atmadan iniyor. La oğlum takla atmadan iniyorsa bitmiştir. Ne yani bu? Herkese kuş dersi veriyorlar.
Dayım bak Basri abi ne diyor? Bir gün gelin diyor kaynatalım diyor. Dayımın bir hikayesi varmış diyor. Onu anlatsın diyor. <laughs>
<laughs>
He, dayım hikaye.
Ha, yani.
Oh.
Hikaye meşhur hikaye.
Dayı, dayı kuşçuluğa çok merak saldı, kendini Süperman zannetti. Yeğenim. <laughs>
<laughs> Basri abi dayım bir ara kendi Süpermen zannetmiş. <laughs>
Basri abi de onu diyor zaten.
Oy, Halil abim mi söylemiştir yüzde yüz.
Oh, ah yeğenim ah.
<laughs>
Tabii Halil söylemiştir Halil. Buradan Tevfik abime, Halil'e, Selçuk Adalı'ya hepsine selam. Onlar da iyi kuşçular. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Aleykümselam, aleykümselam dayım. <laughs>
Şimdi ben kuşum diyen adamın bende bir kuşu var.
Maşallah.
Ee, öyle adam benim yanımda hava atma şansı yok. Ben süper kuşçuyum diye. Ha, verip yavrusunu uç, uçmazsa kötü kuşçu abi.
<laughs>
Dost dosta kötü kuş hediye etmez.
Etmez. Dost dosta aynen öyle.
Ederse dost değildir.
En iyisini vermez lazım.
Anladın mı? Biz emekçisiyiz kardeşim.
Dayı bir anlatsın diye Basri abi.
Aman yeğenim aman. <laughs> Onu senin orada kaynatırız. Senin orada.
Basri abi senin orada kaynatırız diyor.
Ee,
Ferhat Emektar toprağım da diyor gelince bir yavru da ben vereyim diyor dayıma.
tamam inşallah, inşallah.
Ferhat Emektar da iyi kuşçudur dayı. Yurt dışında.
Ne besliyor demişler. Dayı ne besliyor demiş.
Hı?
Evet.
Dayı ne kuşlar, kimin kuşlarından besliyor dayı?
Yeğenim biz de kendi çapımızda besliyoruz ya.
Olmazsa olmazlardan da var toprağım. Aydın Ataman'dan aldı dayım zamanında on on beş sene önce bir çift.
Var, var, var. Maden Aydın Ataman var.
Ama Bozkirlilerden aldı bir çift.
Var, var, var.
Onlara bir dişi lazımmış, bir dişi verdik dayımıza. Hediye ettik. Güle güle beslesin.
En iyi kuşçu kim biliyor musun? En iyi kuşu uçuran her zaman en iyi kuşçudur yeğenim.
Ben de hepsinin kuşlarından var dayı.
Ben de hepsinin kuşlarından var da ben iyi kuşçuyum diyemem.
Kimin?
Çünkü ben kuş uçurmuyorum. Kuş uçuran adam iyi kuşçudur. Ben antikacıyım. Ben toplarım. Yarın a, İsmet de o damardan öldü mü gelir yavrusuyla, bebesiyle, beliyle götürür. Ben de ben meraklıyım.
Doğru abi, Halil abi söylemiştir sana. Basri abi, ben de Halil abiden öğrendim zaten. <laughs>
<laughs>
Dayıma çay verin, kahve verin.
La yeğenim beni
Hiç
Babam
terlettiniz be.
bakmıyorsunuz dayı.
Gençlik yıllarımı aklıma getirdiniz.
çay getir dayıma fıstık.
Süpermen.
Fıstık getir oradan dayıma.
<laughs> Dayım Selçuk abi sor bakalım, iyi bir kuş nasıl olur?
Neyi? Selçuk, sen de kuş uçuruyorsun. He, onu söyleyeyim. Ben bunlara bir dişi hediye ettim.
Tamam dayım.
Dişi hediye ettim. Çankaya'dan yeni doğana gelin gönderilir mi? Abaza erkeklerin içine atmış, hepsi tecavüz ede ede öldürmüş de kuşu ya. Da oğlum, bizim ora nazik, kibar, salvalarda yaşıyor. Götürmüş elli kuşun içine atmış bizim kuşu ya.
Niye öyle yaptın Selçuk'um, dayımın şampiyonlarını sen tutuyorsun.
Sen
Ne yapıyorsun sen yeni doğana <laughs> getiriyorsun gelini?
Elizabeth'i, Elizabeth'i yere atmış yeğenim. Ya Allah Allah.
Kaşarmış ne var?
<laughs>
Selçuk da Haymanalı ya.
Oy.
Kuşlar tam kaşarmış dayı.
Aynen.
Ferhat Emektar diyor, onlardan vereyim diyor bir tane.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Şampiyonlardan Ferhat Emektar'da da var.
Sağ ol. Allah razı olsun. Yeğenim.
Ay dayım benim bay.
Biz de sana bir tatlı ısmarlarız. Ferhat Emektar ne yapalım? Bir de mesir macunu hediye ederiz.
Ferhat Emektar iyidir.
<laughs>
Oo. <laughs> Vay dayım benim be. Gölbaşı'nda zabıtada işi olan mı bulsun arkadaşlar. Dayım belediyede işi olan Gölbaşı'nda dayımı bulsun.
Belediyede işi bu olan. Hepsinin dostlarımız var.
Dayım hep yardımcı olur.
Allah'a şükürler olsun.
Zabıta amiri.
Her türlü işi çözer.
Çözer dayım.
Çözer.
Belediye başkanı çözmeyeceği işi dayım çözer.
Yeğenim Allah'ın izniyle dostlarımız çok. Kimseyle paralı işimiz yok.
Ben işimi de lan bak.
Paralı işimiz yok. Allah'ın izniyle.
Hiç hiç. Maşallah dayım.
Şimdi
Şeklin yeter bu alemde.
Yalnız
bizim Tevfik abi var ya, Tevfik abi.
Tamam.
Tevfik abi, Te, Tevfik abim on beş sene önce çatıda kuş uçuruyordu.
Tevfik abim bir tane ya. Tam terasta.
Terasta. Şimdi beni tanımıyor. Gittim. Birinci gün, birinci gün gittik seyrettik. İkinci gün seyrettik.
ha lan ne yap?
Dur kızım dur. Bekle, sakin ol.
Kaçacak mı ne dayı?
İkinci gün seyrettik. Üçüncü gün seyrettik. Ondan sonra dördüncü gün dedim ki Tevfik abi şu kuşu bana versene dedim ya. Gök dişi. Şöyle baktı. Ne diyor ya sen, ben bu kuşu uçur. Dayıcığım şu kuşu bana ver dedim ben. Aldım kuşu.
Aldın mı dayı? Tevfik.
Aldım.
Tevfik abim bir tane.
Ee, on beş sene sonra yine damarı var bende. Bende kuş kaybolmaz.
Halen var dayı.
Bende kuş kaybolmaz yeğenim. Aa, Şaban abim.
Şaban abimin on beş yaşında erkeği var.
Şaban abim de iyidir. Selam olsun Şaban abime de.
Ha, selam olsun ona da. Şimdi şunu diyeceğim ama bu sene yani hani ben çok yer gezmiyorum. Öbür arkadaşların hakkını yemeyeyim. Gölbaşı'nda üç kişi kuş uçurduysa her zaman İsmet'in kapısına geldim, kuş seyrettim. Zevkimi tatmin ettim, baktım.
Sağ ol dayım.
Allah işlerini güçlerini rast getirsin. İnşallah bu senenin şampiyonları hep dostlarımızdan çıkar.
İnşallah hak eden kazanır dayım.
İnşallah hak eden kazansın, emek veren kazansın. Adam kuştan anlamıyor, şans eseri bir çift kuş yakalıyor, kuşçu oldum diyor. Öyle olmaz arkadaşlar. Buna emek veren şampiyon olur. Buna emek veren isim yapar.
Aynen öyle dayım.
Emek vermeyen hiç kimseye yemek yok. Ondan sonra kötü kuşa yem verme yeğenim. Kilosu on lira olmuş buğdayın yeğenim.
Vallahi doğru söylüyor dayım.
Vermeyeceğim.
Vallahi doğru söylüyor.
Hemen beğenmiyorsan hemen çak elli lira, yirmi lira dayanacaksın gitsin iki kilo yem.
Vallahi ki doğru söylüyor dayım. Vallahi doğru söylüyor. Kötüye hizmet edilmez dayı. Doğru söylüyor. Vallahi Sinancım seninle uğraşamam. Canlı yayındayız Sinancım. Sinan arıyor.
Arayayım mı?
Diğer.
Şeye gitti ya. Neydi? Sigortacı. Ha, Basri abim diyor Allah razı olsun amirim bizi güldürdün diyor.
Ya yeğenim bir gün şöyle var ya, bir gün ayar verek benim köyde bahçe var.
Ben sen arayayım.
Allah nasip ederse oturak hem kaynatak hem canlı yapak. İnsanlar her şey kuş değil, dostluk var, muhabbet var. Yani muhabbetin olmadığı yerde dostluk zaten olmuyor.
Doğru söylüyorsun dayım.
Ama o Halil'e söyleyin, Süpermen kıyafetlerim duruyor.
<laughs>
Şimdi ben kilo aldım, ona giydireceğim onu. <laughs>
Oy.
Sıra Halil'de, onu şampiyon yapacağız.
Ulan dayı var ya.
<laughs>
<laughs> Ulan dayı var ya.
Hayır o zaman tığ gibiydin demek ki sen. Nasıl giydiğine de hayret kalıyorum arıyorum.
Nasıl giydin dayı onu ya?
Yeğenim hiç sorma ya. O zaman ama
<laughs>
Hayır bir de
başkaydı tabii. Hızlı zaman.
Kaç sene önce dayı?
on üç sene oldu.
Vay dayı.
o, o elbise de tüm hatların ortaya çıkar yani.
<laughs>
Vallahi işte <laughs> beni hayal edin ya Süpermen elbisesiyle.
Hayır.
Vallahi hiç hayal etmek istemiyorum dayı.
<laughs>
<laughs> Ulan dayı nasıl işte giydin sen onu öyle?
Yeğenim,
Allah'tan uçmaya kalkmamışsın.
laf aramızda gece canlı, yılbaşı gecesi.
Oo.
Dedik ne yapak ne yapak, hani seneye nasıl girersen öyle gider derler ya.
Ee.
Dedik Süpermen kıyafetleri, pompon kızlar falan diyeyken o sene bir tutuklandık yeğenim, o sene cezaevinde geçti.
<laughs> Oo.
Elebaşı.
<laughs> Allah.
Oy oy dayım benim.
Dedik seneye hep Süpermen olarak uçak geçiririz dedik. Allah da
<laughs> Allah'tan dayı gitmiş <laughs> uçmuş.
vallahi cezaevine koydular.
Sincan'a mı uçtun dayı?
Kanadı yok Konya, Adana hepsinde yattık.
Oo. <laughs>
<laughs> Kanadımızı kestiler.
Kanadını kesmişler dayı, takla atmayı bile becerememiş.
<laughs>
<laughs>
Dayının.
Aslında bu sene bir sürpriz yapsak Ahmet'le ikimiz Süpermen kıyafeti giysek.
Basri abi demiş. Da, dayının kuşların lakabı ne demiş Basri abi de.
<laughs>
Dayımın kuşların lakabı ne diyor?
Süpermen yerim. <laughs>
Basri abi Süpermen'miş. <laughs> Bundan sonra senin kuşların lakabı Süpermen dayı.
Süpermen, Süpermen.
<laughs>
<laughs>
Oy dayı.
Kiminde beyaz inci, kiminde siyah inci, kiminde kırmızı inci, kiminde kar yağdı. Bizimkiler de Süpermen diyelim yeğenim.
E, dayı bizimkiler olmazsa olmaz. Seninki de Süpermen işte.
Ha, Süpermen deriz ya.
He, bizimkiler olmazsa olmaz.
Kimi F on altı diyor, kimi diyor bilmem.
<laughs> He.
Ne oğlum?
<laughs>
F on altının hızını bilen var mı ya? <laughs> Millet hayal görüyor ya. <laughs> Oo. Doğru söylüyor, Süpermen olsun bizim kuşlarımız.
Evet.
Tamam, lakabını buldun dayı işte.
Aynen Süpermen.
Süpermen. <laughs>
Sana da marka yaptıralım dayı yüz tane.
Süpermen diye marka yaptılar dayı.
Aynen.
Üstüne de Süpermen kıyafetini şey yapalım.
<laughs>
Aynen.
Evet.
Kumesin, kumesin girişine de benim Süpermen kıyafetli yine
Süpermen elma yazalım.
Evet.
fotoğrafımı atalım.
Bir o fotoğrafından da
<laughs> Var, dur bakayım bir.
var mı dayı, bir aç bakalım, bir bakalım.
Dur bakalım bir.
Ya.
Vardıysa. <laughs> Bakalım bir.
Ver öyle abi.
Yeğenim.
Vallahi çok iyi abi.
İsmet şu herhalde oğlan şey belli olmuş ya, mesaj atmış şu oğlan adam ya.
Dur bakalım bir.
Ona bir sorun.
Bir dakika yeğenim, bir dakika. Şu Süpermen kıyafetimize bir bakalım da. İnşallah kaybetmemişizdir.
Bir inşallah dayı bir gösterelim, bir görsün herkes dayı Süpermen kıyafetini. <laughs> Üstündeyken mi dayı yoksa?
Üstümdeyken <laughs> fotomontaj.
<laughs>
Basri abi demiş Süpermenlere ne zaman sahipleniriz?
Kim?
Basri abi.
Basri abi Süpermenler çoğaldığı zaman sen alacaksın zaten Basri abi.
Yeğenim.
Da <laughs> Basri abi Süpermen'i görüyor musun?
Öyle kahve niye lan?
<laughs> Ulan.
Öyle.
Gördün mü Basri abi Süpermen? <laughs> Süpermen'den ne zaman sahiplenir diyor. Ne zaman çoğalırsa.
Ne, ne zaman çoğalırsa yeğenim kurban olsun.
<laughs>
Basri. Şimdi ilk önce bir eşe atacağız. Deneyeceğiz, bakacağız. Ondan sonra bu sefer de veririz adam bize yarın çökmesin. Nedir kuşları getir diye paramızı diye. Biz memur adamız, geri para vermeye çalışmaz. <laughs>
Bir görelim ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Tabii yarın adam ver paramı geri derse bizim mazotudan benzine denk gidiyor aldığımız para.
<laughs>
<laughs>
Dayı Selçuk hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl güzel kuş uçuruyor Selçuk'um?
Selçuk Adalı mı?
Yok abi, yanında Selçuk'um.
Ha, bizim Selçuk mu?
Evet.
Biz, şimdi biz Selçuk uçurumcu.
Güzel uçuruyor.
Güzel uçuruyor.
Kar, kış, soğuk dinlemiyor dayı.
Kar, kış, soğuk dinlemiyor. Yalnız her insanın düştüğü hataya düşüyor. Kimse ben kuşçuyum demeyecek. O gün, o gün köye geldiler.
Demedik ki dayı. Bak dayı.
E Gölbaşı'nda biz sıralamada kaçıncıyız? Ben dedim yüz yetmiş yedinciyim Ankara'da. Siz de yüz yetmiş sekizincisiniz dedim. Kızdılar bana. La kardeşim, durun da ya. Kuşunuz da gökyüzünden iki kere sıçtı ya. Bizim yirmi senedir sıçıyor. Biz yüz yetmiş yedinci sıradayız ya. Adam üç ay kuş uçurmuş, biz dayı sıralamada kaçıncıyız?
Ay dayı vay.
E, adamla ömrünü verdi ya.
Selçuk diyor ben Gölbaşı'nda birinciyim dayı.
İsmet bir iki ben.
Selçuk mu?
Bir İsmet diyor, iki ben diyor dayı.
Şimdi öbür arkadaşlarımızın hakkını yeriz, ayıp olur.
Hakkını yeriz dayı. <laughs>
Bu yüz yetmiş sekiz, yüz
Kendi görsün dayı.
Dur, dur dayı.
yetmiş sekizdeydi. Bugün yüz yetmiş beşe falan düştü yani.
Senden üç tane yavru almış dayım.
He.
Şampiyonlardan.
Birden yüz kadın atlarız dayı o
Şimdi bak,
He.
zaman.
Madeyin Aydın Ataman'ın yavrusunu verdim.
Oo, sana iyisini vermiş Selçuk.
Bak, Aydın abiye siz de sormuşsunuz. Orijinallerini verdim.
Orijinallerinden verdim dedi.
Ha, orijinallerinden verdim dedi. Aha, birebir yavrusunu verdim. Uçuracak, göreceğiz yani. Ha, zaten uçmaz. Aydın Ataman dayıma, dayıcığım bunlar orijinaller bozulmuş. Herhalde araya kan girmiş. Bize orijinallerden ver deyip götür kuşlara değiştiririz yani.
Aynen öyle dayı, doğru söylüyorsun.
Aydın Ataman dayım da eli boldur Aydın baba ya.
Hele bondur, bonkerdir Aydın abim.
Bonkerdir ya. Ondan viski içmeyecek. Vallahi varil gibi içiyor. Adamı sıçıyor.
Oy oy.
Ee, <laughs> cepten para çıkacağını hissetsin, sarhoş oldum diyor.
<laughs> Oy oy.
<laughs>
<laughs> Basri abi duyuyor mu? Bak Aydın abimi söylüyor. <laughs> Dayım çözmüş. <laughs>
Aydın abi.
Oy oy. Aydın abim bir tane. Sağ olsun bize kuşun kralını verdi. Biz kendi biz de kuşları işledik. Kuşu bulduk sayesinde.
Ya Türkiye'de, Türkiye'de, dünyada, dünyada kuşu, kuşu gerçekten koşturan, yani hani bunun emeğini, çilesini çekmiş adam ya.
Bir marka ya, bir marka ya. Eski adam ya, yeni adam değil.
Zirvedekilere çamur atmayın arkadaşlar. Bir gün siz de zirveye oturacaksınız.
Doğru söylüyorsun dayım.
Zirvedekilere çamur atanlar İlk önce elleri kirlenir.
Doğru söylüyorsun dayı.
Anladın mı? O çamur atanların hiçbiri zirveye oturamaz. Çamur atmadan, kendi kuşlarını uçurarak, insanları kötülemeden. Mesela adam kuşa emek veriyordur. Aman o kuşçu mu demeyin arkadaşlar. Demeyin. Adam emek veriyor. Bir gün utanırsınız.
Canım.
Karşısına geçtiğiniz zaman yüzünüz olacak. İnsanlara çamur atmayın ya. Her kuş oynasaydı zaten bu, bu kuş kupaları, bu kupaların ne anlamı vardı?
Herkes kuşçu olurdu. Aynen öyle dayım, doğru söylüyorsun.
Çünkü he, ayrı ayrı kupalara yazılın arkadaşlar. Kendinizi kendinizi ispat etme çabasına değil, kuşunuzu ispat etme çabasına girin.
Doğru söylüyorsun dayım.
Zaten iyi insan olduğunuzu insanlar bilir. Ama kuşun iyi olduğunu uçarak görür arkadaşlar.
Kuş havada dayı.
Kuş havada, balık tavada, rakı da masada abi. Şöyle kadehte gül yani, anladın mı?
Aa.
Bunların olmazsa olmazları.
Kimin dayı?
Tamam dayım.
He?
Selçuk'un mu olmaz olmazı?
Selçuk'un olmazsa olmazları.
Yok dayım, sen de Selçuk'u ne yaptın dayım?
Ne?
Selçuk kuşçu ya.
Selçuk'un kuşçu dayı, sen ne yapıyorsun?
Uçuruyor, uçuruyor.
Selçuk'um bizim burada seyrettiğim bozkirli dişi nasıldı?
Ya ben öyle kuş izlemedim vallahi. Bu kadar kişinin kapısına gittim.
Basri abi diyor gülmekten karnım ağrıdı.
Öyle bir şey yok ya. Üç kere geldik. Üçünde de
Fatih abi geldi.
He?
üç gün boyunca geldik. İşte üçünde de.
Fatih abim hoş geldin Fatih abim. Vallahi Basri abi diyor gülmekten karnım ağrıdı diyor.
Basri'ye selam söyle.
Basri abim
Özellikle
Bir cumartesi gidelim dayı.
hastaydı da bir cumartesi gidek dayı.
gidek.
Bir cumartesi Basri abi.
Basri abimin oraya gidek.
Basri, ben kumese gidersem en iyilerini alırım. Bak haberin olsun. <laughs> Şaka yapıyorum yeğenim ya. Allah'ın izniyle işiniz gücünüz rast gelsin ya.
Fatih abim hoş geldin Fatih abim. Fatih abim de Cihanbeyli'de.
Hürmetler, selamlar.
Bizden yurt dışında.
Teyzemgil var Cihanbeyli'de.
Hangi köyünde?
Cihanbeyli'nin içindeler ya.
He, Fatih abim köyünde.
He. Hep akrabayız oralarla ya.
Hı.
O gün Basri'nin yanında kupada Ferhat vardı. Kim var? Yok. Kim vardı burada? Kupaya kuş uçurduğunuzda.
Kupaya kuştuğumuzda Basri abi yok diyor. O bizim öbür Basri'ydi.
Basri. He, öbür Basri.
O kulu Basri.
Bu Basri.
He.
Bu bizim şey Basri abi.
Bu bizim kuş alıp satan Basri abi, sen tanırsın ya.
He, tamam, tamam, tamam.
Ha?
Ben de o Basri.
Sen, sen bir ara bir ara buna ateş yiyecektin diyordun.
Selamı var. Fatih abimin de selamı var. Dayım.
Kanalı buldum.
Hangi kanal?
Bir ara buna verecektin sen kuşları diyordun.
<laughs>
Basri abiye verecektim de.
Ali Allah Ali.
Verecektim ya bir ara.
He he he.
Bir ara verecektik ya.
O işte o.
Halil birini versin.
Tamam. Halil oyun etti. Yeğenim Basri. Vallahi seni dört hafta bekledim, aradım be.
Basri abi bir ara dayım sana kuşları verecekti. Halil abi herhalde haber vermedi mi? Verdi mi sana? Senin işin mi çoktu?
Basri o zaman kuş boludu. Tam sonbahara geliyordu. Bizi es geçti. Neyse Basri'ciğim. Şimdi oldu. <laughs>
<laughs>
Canım Basri, bu da iyi kuşçu ha.
Basri abim iyi hoş.
Seyrettiriyor. Kamerayla seyrettirip.
De, Basri abim.
Heh, tamam şimdi oldu. Bu canlı yayının akım başlarından bu.
Tabi Basri abim.
O akımı icat edenlerden. Aynen.
Basri abim maşallah var.
Sana bir çift sözüm vardı beklerim diyor.
Tamam.
Beklerim diyor, bir çift sözüm var diyor.
Sağ ol Basri'm, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bir gün şöyle ya eski kuşçu dayılarımız vardı.
Basri abimin Jefferson'ları var, Jefferson'ları var. Sen onlardan dayım bir çift.
Jefferson.
Ee.
Süper Vedere Jefferson.
Evet, aynen öyle dayım. <laughs>
Jefferson. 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 Ee, eski kuşçu dayılarımız vardı. Allah rahmet eylesin.
Amin, amin.
İşleri güçleri. Öbür dünya var ya.
Kupa törenine gelirsin değil mi dayı? Basri abim diyor getir kupa törenine. Bu
Cumartesi.
Tamam.
cumartesi günü gidelim beraber.
Cumartesi.
Saat kaçta?
Sa saat altı yedi gibi başlar işte dayı.
Kim kupayı aldı?
Tamam, giderken beni alın.
Aydın abinin kupa töreni.
Bizim kupa
Beni alın.
Ben seni ararım.
bu sene bu sene yani kupa töreni yok mu diyor?
Tamam. He?
Kupa töreni?
Tamam.
Siz nerede yaptınız mı?
Yok.
Yok bizde yok.
Öylesine gidiyor.
E gidersen merkez gider abi.
Tamam, izlemeye gideriz ya. Tamam ya.
İzlemeye gideceğiz.
Gideriz gideriz.
Ne izleyeceksiniz?
Ne güzel işte.
Ya kupa töreni öyle gideceksin. Yemekli kupa töreni herkes geliyor.
Kupa orada birinciye, ikinciye, üçüncüye kupa verirler. Dayısına da hoş geldin dese yeter ya. Değil mi?
Aynen öyle.
Ee, gidelim bakalım.
Başkomiserim, Ehlimanım, dayım geldim dedim. Tamam işte. Yeter.
İsmimizi anmaları yetiyor ya.
O iyi kıyafette deli dayı.
Ona olmaz.
Gözlüğü de tak.
Pardüsüyü giyecek. O günkü pardüsüyü giyecek.
Geçen yıkıldığım elbiseleri giyeriz.
He.
<laughs>
O par <laughs> Bunları maşallah dedi beş dakika yaşamaz dayı.
Bunlar ikisi öldü.
Allah'tan Sinan yok.
Allah'tan Sinan yok. Sinan olaydı sen arabanın altına girdiydin dayı.
Kesin beyin kanaması geçiriyorlar ya. Yeğenim Basri bununla burada ay maşallah dayı güzel giyinmişsin falan dediler. Kapıya çıkar çıkmaz ayağımız kaydı, sırtımızın üstüne şapadan düştü. Vallahi gökyüzünde yıldızları saydım saniyede.
<laughs> Allah'tan dayı sert düşmedin var ya, yumuşak düştün. Vallahi dayı.
Şimdi yeğenim, ihtiyarlık zor iş.
Zor iş dayı.
seksen beş yaşında ihtiyarın biri doktora gitmiş. İçeri giriyor baston elinde. Doktor soruyor, dede diyor neyin var? Oğlum diyor hiç sorma diyor. Birinciyi yapanken terliyorum, ikinciyi yapanken donuyorum diyor. Doktor ne diyorsun yeğenim sen diyor ya. Şey dayı diyor, dede diyor ne diyorsun sen diyor.
Dayıcım diyor.
O ara doktor kendinden şüphe etmeye başlıyor. yirmi beş yaşında doktor. Teyze burada mı falan diyor. O ara teyze kulak misafiri olmuş. La oğlum diyor, birini Ağustos'ta yapıyor, birini Şubat'ta diyor ya. Onun hesap. Millet burada attıkça atıyor. Ben ne yapayım ya?
<laughs>
<laughs> Birini Ağustos'ta, birini Şubat'ta diyecek ya.
Ulan dayı var ya.
Abi, yok.
Yeğenim.
Ee,
Bütün arkadaşlara teşekkür ederiz. Hediyen için gerçekten sağ ol. Allah razı olsun.
bir şey değil dayım. Kuşu bir ver dayım eline alsın.
Emeğine sağlık.
Tam gör.
Emeğine sağlık. Dur.
Kuşu bir ver dayım bir. Güle güle besle dayım. Sana en kralı yakışır.
Şimdi Ahmetciğim şöyle bir ver.
Dayım sana en kralı yakışır.
Bak.
Güle güle besle dayım.
İşin gücün rast gelsin. İnşallah şampiyon yavrular bunun yumurtasından çıkar.
İnşallah dayım.
İnşallah.
Güle güle besle dayım.
Ondan sonra da pişman olma dayıma niye verdim diye.
Sıkıntı yok dayım. Sana en kralı yakışır. Bak bu kuş uçan kara kirli erken ve de en sonki uçan gökbenekli dişinin öpöz kardeşi.
Baba.
Anne gökbenekli dişi altı yaşına kadar oynadı.
Şeylerin
Baba kara kirli erkek. Büyük kara kirli erkek bak.
Yeğenim, yeğenim.
Sana ben kötü kuş verir miyim ya?
Bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle dayım.
Arz edip bu kuşu bana vermen, dayını, dayını gerçekten seviyor olman, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil dayım. Güle güle besle.
Yani kuş falan hikaye, siz benim yeğenimizsiniz.
Seni sevmeyen ölsün.
Evet, beni sevmeyen ölsün.
Seni sevmeyen ölsün dayım.
Ölsün, ölsün. Hem de sıçarak ölsün.
<laughs>
<laughs>
Güle güle besle dayım.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet ol.
Herkese Allah'a emanet arkadaşlar.
Hadi.
Abilerim.
Hadi görüşürüz.
Kanalıma da abone olun. Dostça kalın.
Sabri'ye gidiyoruz.
Nereye?
Kupa töreni.
Kupa törenine dayımı getiriyorum. Basri abim hadi kendine iyi bak abim.
Hadi görüşürüz.
Herkes Allah'a emanet olsun.